Oo. Doktor Efe Uygaç mı?
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Ve aleykümselam. Şöyle Efe Bey özelden aramışlar da sizi stüdyomuza bağlasak.
Tabii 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 tabii.
Hemen hemen çekiyorum.
Ha?
Arkadaşlar
Tam söverken geldi ya.
Adamın arkasından niye konuşuyorsun? Terbiyesiz herif.
Arkadaşlar sayın dostlarım, e, Sayın Efe Uygaç sizde ekli mi acaba?
Efe Uygaç'ı beni eklesin.
Efe Uygaç Bey'i ben eklemek için davet ettim zamanlar.
Ya da jrokez eklesin.
Ama Efe Uygaç Bey nedense bana o geri dönüşü yapmadı. Neden yapmadı?
Neden yapmadı? Bunu direkt sormak için.
Hayır. C N N Türk'te bir insan muhabbete çıktı.
Evet.
Abi hoş geldin.
Evet evet. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Şu an yayınımıza doçent doktor Efe Uygaç katıldı. Merhabalar efendim.
Merhabalar, merhabalar.
Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl, e, nasıl gidiyor? Son durum hakkında sizden bilgi almak için sizi Discord'a çağırdık.
Ee, öncelik genler eklendi. Ee, e,
Evet, hat, hatta bir sıkıntı var şu an galiba.
e, acil.
Efe Bey, sizi duyamıyoruz tam olarak.
Efe Bey çeken bir yere geçerseniz.
Efe Bey, çeken bir yere geçerseniz.
Efe Bey Superbox'tan mı acaba?
Alo, alo, alo.
Alo <laughs> alo. Allah Allah.
Allah Allah, ne oluyor acaba ya?
Bundan sonra kurul toplantılarımızda Superbox kullanmak yasak. Haberiniz olsun. Binlik pakete geçilecek. Binlik paket alınacak.
Hocam bine yirmi mi diyorsunuz? Yayıncının olması gereken paket.
Bine yirmi alınacak. Eğer sen orta halli veya üst halli bir yayıncıysan eğer Facebook <laughs> kontratında varsa eğer acilen
Sayın orospu çocuğu jrokez. Ben bu söylediklerinize harfi harfiyle katılmıyorum.
acilen Facebook <laughs>
Konumuz şu an bu değil. Şu an konumuz farklı bir durum.
acilen bine yirmi pakete geçilecek.
Hocam kontrat şart mı o zaman?
Çengelköy'de şey, kontrat şart, Çengelköy'de bir villaya taşınılacak acilen.
<laughs>
Alo.
Öyle.
Alo.
Bir dakika, evet. Efe Uygaç'a tekrardan bağlanıyoruz. Efe Bey merhaba tekrardan.
Ha Facebook'ta yayın açmışsın, ha C S G O skinlerinde skin açmışsın.
Ben
Fark etmez. Aynı para değil mi? Yine döviz alıyorsun ya.
O zaman sorarlar adama, aynı paraysa niye sattınız? Niye sattınız?
Yine döviz alıyorsun. Yine döviz alıyorsun.
Tamam efendim, sakin olun.
Lütfen.
Sakin olun. Tamam jrokez Bey. Efe Bey bağlandı mı geri?
buradayım Kemal Bey.
Ee, sizin kameranız acaba yok mu?
Ee, var Kemal Bey, hemen aktif hale getiriyorum.
Tabi tabi bekliyoruz efendim. Şöyle yüz yüze yüzünüzle görelim.
Ee, evet, evet.
İnsanların.
Ergenlere hitap edilecek dendi. Ee, jrokez ve Eray mahrum kalmasın korona ile ilgili bilgilerden diye geldim hemen. Ee,
Bakın bir dakika. Ben şu anda burada
bu iki, bu iki ergen kardeşimizi. <laughs>
Şimdi ben Efe Bey'e şöyle katılmıyorum. Ben buradaki kaşif bir insan olarak yani ergen olduğumu düşünmüyorum. jrokez için aynı şeyi yani bilmiyorum jrokez.
Şimdi efendim, Air Last Airbender Avatar'da ergen değil miydi? Kaç yaşındaydı o mavi kafasındaki şeyi keşfedip kendi güçlerini hissedene kadar? Hava bükmeyi kaçında öğrendi?
Malefiz'deki Aurora misalisine Rek'Sai Meksai.
Evet.
Ne dedin
Katılıyorum.
O da ergendi.
orası çocuğu?
O da ergendi Malefiz'deki Aurora.
Ergendi. on iki yaşında mıydı?
on altı yaşında çatal avrat sokuğuyla uykuya daldı kız.
on iki yaşında mıydı? Enk kaç yaşındaydı Enk?
on altı yaşında. on altı yaş kim?
Onu Enk Enk. Enk.
O konuya hakim değilim.
Eng'i bilmiyor musun oğlum? Var ya Avatar. Hava, to- tahta, toprak.
He, a, son hava bükücü mü?
Son hava bükücü ama hepsini bü- büktüğü için Avatar işte yani. Tahtasına kadar büküyor.
on iki buçuk gibi bir şeydi o ya.
<clears throat> on iki falan. Ha ama o de, şey buzun altında kaldığı için yüz yılda öyle geçmişti. yüz on iki yaşındaydı aslında mantıken.
O kaldı orada. O kalsın orada bir.
Doğru, öyle bir öyle bir şey. O Kaptan Amerika mıydı lan o? Oğlum ne kadar çok benziyor her şey birbirine.
Hayır. Kaptan Amerika den, Okyanusya'nın altındaydı. Okyanusun altındaydı.
Evet, şu an Ali Bey yayınımıza katılıyor. Kemal Bey moderatör olarak bir el atarsanız duruma.
Evet.
Ali Beyciğim hoş geldiniz.
Ee, şu an sizi göremiyorum. Bir dakika. Neden öyle?
Normal bir durum bu.
No.
Normal karşıladığımız bir durum.
Hiç de şaşırmadık Ali Bey.
Evet.
Ee, yalnız bir şey diyeceğim. Burada benimle dalga geçilecekse anında terk edeceğim yayını.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Özür dilerim.
Teşek teşekkürler Efe Bey.
Efe Bey ne alaka
Hayır
Hayır, Efe
orası biz şey
Efe.
Bey değil.
yaptık.
Bugün doçent doktor jrokez Bey olarak yanınızdayım.
Evet Ali Bey, internetle ilgili bir iki problem var.
Aa, kusura bakmayın.
Hemen hallediyorum.
Kusura bak kusura bakmayın. Yeterli kırmızılık oranında olmadığınızı yeni fark ettim. Siz Efe Bey değilsiniz. Anladığım kadarıyla.
Siz de neden Efe Bey'siniz acaba?
Oo, bir dakika.
Siz neden bugün Efe Bey'siniz?
Ee, çünkü gruptaki e, doçent doktor Efe Uygaç eksikliğini birimizin tamamlaması gerekiyor. Yanlış mıyım?
Sen virüsleri kırmızı ışıkla mı öldürmeye çalışıyorsun?
Bu virüs, virüsün, bak bu ışık virüsün tehlike derecesini anlatıyor arkadaşlar.
Koronavirüsünün bundan haberi var mı Sayın Ali Bey?
Hemen bağlanalım.
Tabii.
Ali Bey virüsün ta
Koronavirüsüne mi? Dodo'ya mı bağlanıyor?
Evet.
kendisi gibi duruyor gerçekten. Gerçekten yani. Efe Bey halledemediniz siz bir, bir dakika Efe.
Ferit abi, Ferit abinin yaptığı şey neydi? Dur hatırlamadım.
Kemal Bey, çok kısa bir iş kaldı. Çok kısa.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Bu kadar amatörlük olmaz. Gerçekten kınıyorum.
Ulan bir tane tuş şuradaki videoya tuşuna basacaksın açılacak ya.
Kemal. Attığım fotoğrafa bakın.
Ne bakıyorum efendim.
Attım erik dalı çekirdeği.
Fotoğraf yüzünden orospu damgası yiyorum.
Son koronadan
Nereye attın?
Selam.
fotoğraf geldi.
Bir dakika, bir dakika.
Mikroskobik.
Yapamadım yine.
Ne oldu?
Bir dakika.
Covid on dokuzdan Efe Bey onu halledirken Covid on dokuzdan son fotoğrafı aldık. Gösterebilirsiniz yayına.
Evet. Mikroskop görüntüleri şu an ekranda. Ee, canlı canlı görüyorsunuz.
Yalnız beyefendi bir şey diyeceğim. Siz burada hangi sıfatla bulunuyorsunuz? Siyah gözlüklü bey.
Yani
Kim?
Siz.
Kim?
Siz.
ben de siyah gözlüklüyüm.
Ne diyor?
Hangi, ben mi?
Sen kimsin ya?
Sen kim? Ben saksı değilim burada.
Ben vatandaş olarak da burada bulunabilirim. Ben Türkiye vatandaşıyım.
He, vatandaşın hakkı yok mu diyor konuşmaya. Ali Bey ne diyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Hakkımız yok mu?
Tabii ki, tabii ki başımızın üstünde bizim baş tacımız efendim.
Bu arada Ali, o, o geçen geçtiğim bir kamu spotu vardı. Onu bir daha alabilir miyiz senden? Elini yıkamayan vardı senden bir tane. Hani yapmıştın ya.
Ee, hala aynı fikirdeyim. Hala aynı fikirdeyim.
Onu bir alırsak sizden.
Ellerinizi yıkayın arkadaşlar.
Ee, yeni, e, yeni e, sonuçlar açıklandı.
Ali Bey buyurun.
Kaç kişinin e, sağlıklı, kaç kişinin sağlıklı olmadığı ile ilgili testler sonucunda. Şu noktadan sonra da elini yıkamayan varsa hepsinin anasını, avradını,
Anasını avradını.
Hey hey sakin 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 tamam arkadaşlar tamam.
akılını
Sakin, sakin.
Sakin olalım. Öncelikle sakin olalım. Ellerimiz tamam yıkanması gerekiyor. Bu artık herkes için okey bir şey. Herkes yıkamayan yoktur zaten artık. Yıkayın. Yıkayın. Bu saatten sonra bu adamlar da burada okumuş etmiş hepsi. Sen ne mezunsun?
Bunu sorma.
Bana mı diyorsunuz?
Bunu sorma ya.
<laughs> Dur onu sorun.
Bana mı diyorsunuz beyefendi?
Sorma oğlum, sorma oğlum, sorma.
Dur onu sorun.
Oraya girme, oraya girme.
Anasını sikeyim.
Oraya,
Tüm mallar toplandık Discord'da, adam
Ben,
oraya girme.
neyi soruyor ya.
ben e, hayat okulunu dereceyle bitirmiş.
He.
Evet. Hayatın sillesinden geçmiş, tokadını, tokadını sertçe yemiş.
Mühim, mühim olan ben de
E, yirmi üç yaşında Malatyalı bir bireyim.
doğru söylüyorum. Mühim olan Allah'ın takdiri arkadaşlar.
<clears throat> Bir Malatyalı olarak özellikle en büyük
Bunu unutmayın. Devam.
Evet.
özelliği Malatyalı olması Ali'nin, bir Malatyalı olarak aramızda arkadaşlar.
Evet.
Efe Bey
Aynen.
Peki Ali Bey.
amına kodumun kamerasını hala yapamadınız mı Efe Bey?
<laughs>
Peki Ali Bey, Efe Bey hala uğraşırken ben konuyu dağıtmak için bir yeni bir konu açayım.
<laughs> Hayır, ne yapıyor acaba?
Tabii ki.
Virüsün ilk başında şunu dediniz.
Alo.
Efe Bey.
Efe Bey bağlandı ancak bu görüntülere
Geldiniz mi Efe Bey?
Evet hocam, evet buradayım şu an aktif olarak.
Hoş geldiniz.
e,
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, söz sizde.
Kemal Bey, bu arkadaşa itimat etmeyin, yeterli kırmızılık seviyesinde değil.
Evet Ali Bey.
Ee, yavaş yavaş ulaşacağım hocam gerekli noktaya doğru.
Anladım. Umarım. Umarım Efe Bey.
Evet.
Teşekkürler.
Bugünkü e, konu nedir acaba? Beni çünkü çok bağlamak istedi e, Jrokez.
Bugünkü konu şu arkanızdaki hashtag malt kafası. O ne oluyor bir kere?
Onu, onu dur kapatayım onu dur.
Bizler toplandık.
Orada ekmek varsa biz de yer miyiz onu? <laughs>
Başka türlü, başka türlü bu kafaya ulaşamayız zaten arkadaşlar.
O reklamlı o.
Sen alttan alttan bira mı içiyorsun?
Olmaz.
Onu şöyle.
Evet.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ben direkt etil alkol kullanıyorum.
yüzde doksan dokuz.
Pardon, pardon. Reklamlı içerikle giriş yaptım. Özür diliyorum herkes.
Yok, hiç önemli değil, hiç önemli değil efendim.
Estağfurullah. Maili attık zaten.
Hiç önemli değil.
Birazdan kontrol edersiniz.
Şimdi öncelikle bir e, Sayın Efe Bey'in C N N Türk'teki açıklamalarına bakalım mı arkadaşlar?
Tamam.
Bakalım.
Tabii ki de, tabii ki de.
Bakalım. Yani aslında hazır ben buradayken orayı çok izlemeye gerek yok. Direkt olarak konuya da girebiliriz.
Doğru, <laughs> doğru ki canlı olarak burada doğru. <laughs> Evet. Evet evet. Orada anlatmak istediğiniz nelerdi? Ergenlerin temsilcisi olarak mı orada bulundunuz? Öyle bir sanki.
Yok. Şimdi şöyle aslında anlatayım onu. Ee, genç kitleye şimdi aslında seni arasalar yine aynı şey olacaktı. Ba- beni aradılar, ben çıktım gibi düşün. Ee, aslında hitap edilmesi gereken kitle genç kitle. Ee, genç kitleyle ilgili şimdi profesörlerimiz, doktorlarımız açıklamalar yapıyorlar tabii ki ama e, senin benim e, söylemem bir başka oluyor dediler bana telefonda. Ben de dedim ki tabii ki bu ülke için elimizden güzel bir şey geliyorsa neden yapmayalım dedim.
Doğru.
Sonra da girdim ve yaptım yani.
Helal olsun.
Teşekkür ederim.
Helal olsun.
Teşekkür ederim Ciro.
Helal olsun.
Yani ben tamamen ben tamamen sürece sürece bir katkım bulunsun, çorbada tuzum olsun amacıyla yaptığım bir hareketti.
<clears throat>
Kesinlikle zaten korona ilacı, korona aşısı bulduğumu iddia etmedim. Sadece gençlerimize e, evde kalmalarını bir de ben söylemek istedim. Zaten Twitter'dan ve yayınlardan da Kemal de ben de, Jrokez da Eray da Ali de hepimiz söylüyoruz. Hep beraber evde kalalım. Bu konuyu erken çözülmesine yardımcı olalım diyorum.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Evet.
Helal olsun.
Efe Bey'e katılıyorum ve tebrik
Helal.
Aynen öyle.
ediyorum konuşması sayesinde.
Peki, peki mesela merak edilen gençler tarafında şeyler var.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Biz şimdi T V'lere çok e, şey bir adam değil, alışık insanlar değiliz.
Tabii tabii tabii.
Birçoğumuz dizileri falan bile bilmiyoruz.
Tabii değiliz kesinlikle.
Şimdi diyorlar ki bir soru geldi az önce. Acaba oraya çıktığında o metni hazırladı mı yoksa tamamen doğaçlama YouTube videosu gibi edasıyla direkt takır takır konuştu mu?
Şöyle, e, hiçbir zaman zaten e, dostlarımıza yalan söylemediğimiz gibi şu anda da söylemeyeceğimiz aşikar. E, öncesinde canlı yayına çıkacağım, e, akrabalarım, ailem tabii ki televizyon başında olacağı ve izleyeceği için ve canlı yayında olan bir şeyin geri dönüşü de olmayacağı için neler konuşacağımı planladım. Ama tabii ki orada e, yapmadık şey diye. E, işte kağıttan okumadık yani. Belli konu başlıkları planladım. Bunlar üzerinden ilerledim.
Attın hafızaya, gerisi zaten soru cevap şey falan.
Ve bedava biliyorsun. Bedava.
Peki orada sizi zorlayan e, bir sunucu mu vardı karşınızda yoksa tamamen anlayışlı?
Yok. E, çok anlayışlı, çok yardımcı. E, konuyla ilgili e, gerçekten e, yardımcı olmak isteyen bana da bir hanımefendi vardı.
Süper.
Sağ olsun Hande Hanım.
Bu arada Ee, bölüyorum Efe Bey.
E, onunla...
Bana bir yirmi gigabayt geldi.
Yo estağfurullah.
Ö- özür dilerim.
yirmi gigabayt mı?
Bana bir yirmi gigabayt, yirmi gigabayt geldi bana, evet.
Ee, bana da geldi. Muhtemelen salla kazandan. Bana da beş yüz megabayt geldi. Bana biraz düşük.
Anladım.
Evet.
Ee, e, internet paketleri de azalmıştı, iyi oldu.
Bana da hashtag bir kafanızı çeker misiniz? Bana da hashtag malt kafasından bir kasa bira geldi.
<laughs>
Kemal Bey, Kemal Bey siz taktınız o markaya, yayından sonra mailleri atalım size.
<laughs> Ona mail atalım ona.
Bana
Kemal Bey, e, galiba e, size de e, düşünüyorlarmış. E, ben zaten hemen dedim Kemal'in yayında gireyim, ben bir ortalığı bir yoklayayım nasıl gidiyor, ne oluyor diye.
Deseydin biz yayında karar veriyoruz genelde böyle şeylere. <laughs> Evet.
bana bir şey gelmedi.
E,
Sana gelmedi değil mi yirmi?
şimdi Sayın <laughs> Sayın jrokez Bey.
Gelmedi.
Şimdi dediniz ki acil bir kurul toplantısı dediniz. Bunca insanı buraya.
Şimdi ben sizi buraya neden topladım?
Evet.
Arkadaşlar hemen kısaca bir açıklayayım.
Evet.
Gençlerimizi, yaşlılarımızı ve tüm Türkiye vatandaşlarını ayırt etmeksizin ortada bir bilgi kirliliği. Ortada bir bilgi kirliliği. Yani ben haberlere bakıyorum. Her gün bir tane ilaç çıkıyor, aşı çıkıyor. Yeter ya.
Evet, bugün de Rusya açıklamış, e, bildiğimiz üzere.
Bugün de Rusya açıklamış.
Aşıyı bulmuş. Ne mutlu bize.
Buldun mu? Çıkar göster.
Alçak! Pus!
Lan dur oğlum dur, Rusya ile konuşuyorsun Eray.
Oğlum koskoca ülkeyle ne biçim konuşuyorsun sen?
Özür dilerim. Özür, özür dilerim Putin Bey.
Ya ben kamerayı kapatıyorum abi.
<laughs> Büyük
Hapse gireceğiz ya.
Ortada bir bilgi kirliliği vesaire. Gördüğünüz, izlediğiniz videoları zaten açıklamama gerek yok.
Büyük ihtimal. Şimdi şöyle ben
Ondan dolayı insanları haftalık bir biçimde bilgilendirmemiz lazım.
ben şimdi şöyle bir şey gördüm. Ee, bir adet bir ilaç ortalıkta geziniyormuş. İşte bu virüslere karşı etkili falan filan diye birkaç ünlü tarafından da reklam yapılmış.
Kelle paça.
Bu tamamen <laughs> kelle paça değil. <laughs> Sen Allah belanı versin, kelle paça değil. Sen şimdi Canan Hanım'a burada bir şey mi diyorsun? Allah Allah.
E, Çay şekerli içecek.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Çay şekerli içer.
Ee, sadece burada şöyle bir durum var. O ilacın tamamen yalan olduğu ve e, asılsız olduğu haberlerde de yayınlandı zaten. Ee, bir diğer haberimiz ise karantinada K Y K yurtları, yanlış bilmiyorsam belli başlı yurtlarda öğrencilerin eşyaları karıştırılıyormuş. <laughs> Neden? Hiçbir anlam veremedim ben buna. Yani buradan milletimize de yani bir adam karantinada galiba sıkıldı mı ne oldu ama kişisel eşyalar hep oynanmış, karıştırılmış Eray Bey. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir öğrencinin kişisel eşyaları
Şimdi bunu benim kitleye yönelik e, söylediğini düşünüyorum. E, benim kitleden evet e, suluğunu falan alanlar olmuş. Buradan teyzelerime, amcalarıma sesleniyorum. Çocukların suluğunu, yemek şeyini lütfen almayın. Yani onlar da o, yani orayı size hani karantina için bıraktılar. Siz hani güzel şekilde kullanıp bırakırsanız biz de teşekkür yani teşekkür ederiz. Benim kitlem gerçekten şu an e, kötü durumda.
Yani
Çocukların suluklarını falan çalmışlar lütfen.
Ben Eray'a bir soru sormak istiyorum. Çok özür diliyorum.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de.
Tabi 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 Efe Bey.
Eray Bey, şu biliyorsunuz zor günlerde e, nasıl ki benim hitap ettiğim e, bir kitle varsa sizin de hitap ettiğiniz bir.
Tabii ki de. Tabii, tabii, tabii.
Şimdi korona bitiminde biliyorsunuz ki okullar otuz Nisan'a kadar tatil.
Evet.
E, diyelim ki bir Mayıs'ta okullar açıldı.
Ee, şöyle bir şey var, hemen bir araya gireceğim.
bölmeyelim lütfen.
Pardon, çok özür diliyorum Efe Bey.
Buyurun. Buyurun.
Okulla ilgili herhangi bir şeyse okul öncesi eğitim alıyor Eray'ın kitle.
E, hocam tam ona yönelik bir soru geliyordu.
He, buyurun.
E, otuz Nisan'dan sonra pazartesi günü anneler babalar çocukları sabah okula yollarken nasıl bir beslenme çantasıyla e, göndermeli okula? Bu konuda...
Şimdi beslenme çantamızda olması gerekenler genellikle bir muz ve bir kakaolu süt olarak tercih edilmesini... Bir dakika, ne gülüyorsun orospu çocuğu? Ne gülüyorsun? Saygısız herif. Gel buraya. Gel burada insanlara şey yap. Gel buraya.
Evet Eray hocam, Eray hocam sin-
Saygısız. Puş.
Çok, <laughs>
Alçak.
sinirlenmeyin.
çok özür dilerim Eray Bey.
Çık.
Sinirlenmeyin.
Ben gidiyorum. Bu yayını terk ediyorum.
Sen, sen Nesquik'i savundun.
Savunmadım.
Nesquik'i savundun. Alçak.
Pardon.
Şimdi devam ediyorum.
Çok özür dilerim. Devam edin.
Ee, öğretimde e, şu kurallara dikkat edilmesi lazım. Annelerin ve babaların özellikle bunu dinlemesini istiyorum. Bir tane muz her zaman e, yanında olması, kakaolu süt ve hani ona bir şey deniliyordu. Kemal Bey siz onu bilirsiniz. Böyle serilir.
Neydi o?
Neydi ona? Bir şey deniliyordu ona. Ha, örtü. Örtüyü de unutmayalım.
Örtü.
Evet, örtüyü de unutmayalım. Çocuklarımız e, pislenmesin, şey yapmasın. Okulumuzu da temiz tutalım. Bunun haricinde tabii.
Peki ben bir şey soracağım. Son zamanlarda gelen bir bilgi bu. Efe Bey daha iyi bilir. Hatta Ali Bey de bu, bu bilgiye hakim olacak.
Ne söyleyeceğinizi şu an anladım ben daha söylemeden.
Hayır, hayır, imkanı yok.
Evet, bunu demediğini ben de anladım.
Kakaolu süt e, kalsın ama muz yerine e, lembas bread diyebilir miyiz?
Lembas piret derken hocam
Lembas ekmeği elflere özel bir yiyecek biliyorsunuz.
Ee, evet, e, yaklaşık, yaklaşık şu boylarda e, olur ve
Bir, şu kadarcık alsan doyarsın.
Ay,
yaklaşık şu boyutta bir öğün götürür sizi.
Götürür.
Evet.
Şimdi çocuklarımızın sağlık açısından olduğu için muz daha önemli olduğunu düşünüyorum jrokez Bey.
o derece diyorsun. Peki
Ama lembas...
Bir daha bana bakıp gülerseniz sizi sikerim Kemal Bey, haberiniz olsun.
kakaolu süt. Hayır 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 öyle bir şey. Yani size gülmedim bu arada.
Teşekkür ederim.
Ee, Kemal Bey, Kemal Bey.
Buyurun.
Çok ilginç bir haberle şu anda bölüyorum.
Ee, yabancı kaynaklardan öğrendiğim ve gazetelerde paylaşıldığına göre linkini attım. Kaynağım hemen chatte açabilirsiniz. İlk korona vakasının bir Çinli tarafından yarasayla seks yapmasından dolayı açığa çıktığı söyleniyor.
Oha oha, nereden biliyorsun bu konunun?
Oha, oha.
Ee,
Sende bir onayı var mı? Yazılı bir onayı var mı bu konunun sende bir bilgisi?
kaynaklarımı, kaynaklarımı aynen şu anda paylaştım.
Senin kaynağın kim?
Ee, yabancı e, medya.
Burada da önemli olan bir şey söylemek istiyorum ben Kemal'cim, çok kısa.
Bu arada, bu arada Bu arada gerçekten böyle bir haber geçilmiş. Ben şu an bak gördüm.
Tamam.
World News Daily Report diye bunu e, Efe Bey bu kanal oldukça bilir genelde kanallarla ilgili. Ama e, şöyle bir <laughs> şöyle bir sıkıntı var Ali Bey.
iki üç iki üç yazım çıkmıştı.
Bak siz ikide bir bilgi kirliliği verecek insanlara net olmayan haberler veriyorsunuz. Bak ikidir üçtür oldu bu.
Evet. Evet.
Ya biz burada bilgi kirliliğini önlemeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu, bu yavşak gelmiş bilgi
Evet.
Abi yapmayın ya.
kirliliğine bilgi kirliliği katıyor
Ben
Lütfen küfür yok, küfür yok.
ya.
jrokez Bey, jrokez Bey, yavşak yanlış kelime orada.
Aile izliyor efendim.
evet
Yanlış kelime.
Yani
Özür
ben
site, sitemin,
dilerim. Özür dilerim.
Beyefendi.
bu, bu arada bir şey diyeceğim Ali Bey.
siteminizin
Evet.
Ee, öncelikle buna hepinizin katılmasını istiyorum. Lütfen e, bir cinsel münakaşada lastik kullanmanızı önemli vurguluyoruz.
Münakaşa, münakaşa değildir beyefendi o.
Lütfen. Lütfen.
Münasebettir. Ee, ancak ikisinde de kullanılmalı, evet.
Münasebet. Lütfen.
Eray'ın tecrübeleri genelde münakaşa tarzında olduğu için.
Muhtemelen münakaşa şeklinde. Ben de komşusuyum.
Lütfen.
Şahit oluyorum.
Evet. Lütfen kullanın. Lütfen.
<coughs> Ölüyordum amına koydum.
O anda da takıyormuş değil mi?
Ben bu arada boydan çıkıyorum, haberiniz olsun. Teşekkürler. Devam edelim lütfen.
<laughs> Instagram'dan D M'yi alıyor. Ulan dur şimdi. <laughs> Evet Efe Bey gerekli kırmızılığa geldi şu anda. <laughs>
Evet.
<laughs>
Konuya, konuya geçebiliriz direkt.
Evet, şu anda e, tehlike seviyesinde Efe Bey'in suratından gördüğünüz üzere gerçekten evet.
Çok yüksek.